Herkese merhabalar arkadaşlar. Gayet Güzel kanalıma hoş geldiniz. Bugün kumpir yapıyoruz. Ee, çok güzel patateslerim vardı ve bunları değerlendirmek istedim. Şöyle gösterebilecek miyim? Fırındalar. Böyle kocaman patateslerim var. O yüzden boş geçmek istemedim. Bunlardan çok güzel kumpir olur diye düşündüm. Burada böyle e, sosislerimi hazırlıyorum. Tereyağında. Böyle burada taze kaşarım var. Zeytin çıkaracağım. Amerikan salatası var. Turşu var. Bunlarla beraber, soslarıyla beraber güzel bir kumpir yapmayı planlıyorum inşallah. Evet, gördüğünüz gibi yağ yok oldu zaten şimdiden. Sosisler de çok güzel görünüyorlar. Evet, şimdi sosislerime salça ekliyorum. Salçalı sosis daha güzel oluyor. Ortaköy'de falan yediyseniz veyahut da herhangi bir yerde biliyorsunuzdur. Ben özellikle salçalı yapanları daha çok seviyorum. Kimisi hiç uğraşmadan sosisi çiğ veriyor. Yani bence çok büyük saygısızlık. Sosisi, sosis de çiğ verilmez yani. Rendelemiş olduğum taze kaşarım var. Öyle çok olmadı. Ee, zeytin hazırladım. İki kişi yiyeceğimiz için yeterli olduğunu düşünüyorum. Amerikan salatası hazırladım. Turşumuz var. Tekrar sosislerime geri döndüm. Salçanın daha güzel dağılması için biraz daha su ekliyorum. Göz kararı bakın. Mısır tabii ki en önemli malzemelerden bir tanesi. Ee, biz çok seviyoruz. Ve turşu. Bunları nasıl göstermedim Allah'ım. Evet, bu şekilde şimdi inşallah fırınımıza gidiyoruz. Şu patatese bakar mısınız? Bunlar da aynı şekilde. Efsane. Evet, şöyle içine tereyağı bırakıyorum. Şimdi kaşar bırakacağım şöyle. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın bol kaşarlı. Ay ne kadar güzel duruyor. Şöyle. Hem yapıp hem e, kendim çektiğim için aynı anda yapamıyorum. O yüzden sırayla yapıyorum. Alüminyum folyoyu da mahvettim. Evet. Çekimimize devam edelim. Evet, bu şekilde şöyle tekrar göstermek istiyorum. Ay sanki şey neydi onun adı? Moh, muhlama. Muhlama gibi. Şöyle zeytinden yarısını buna elimle bırakıyorum. Elimde eldiven var çünkü. Şöyle.
Yarısını buna. Ay, bu bayağı bir şey. <laughs> E, tom tombiş bir <laughs> kumpir oldu. Böyle mısırlarımızdan. Biz dışarıda da alırken bol mısırlı alıyoruz. Evet. Üstüne kısırımız yok maalesef. Onu yetiştiremedim. Bu kadar oldu. Daha ne olsun yani. Dünya doyar bununla. Evet, bu şekilde. Bakalım eklemediğimiz bir şey var mı? Şöyle biraz daha Amerikan salatası koymak istiyorum en üstüne. Şöyle görsel anlamında yani. Evet arkadaşlar, son görüntümüz bu şekilde. Şimdi bu gerçekten az önce de dediğim gibi bu kumpiri Ortaköy'de bulamazsınız. O yüzden bana misafir oluyorsunuz. Ben size kumpir yapıyorum. Efsane oldu. Çok lezzetli oldu. Hazırlarken tadına da baktım. Oradan biliyorum yani. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle e, hem sokak lezzetleri tadında evde kumpir hazırlamış olduk. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Eğer denerseniz hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.
Önce çekerken <laughs> videoyu çok inanılmaz bir hata yaptım. Bunu koymadım. Allah'ım, en azından şimdi gittim, götürdüm, bıraktım ama yine de e, videoda, ay bu ne güzel eridi burada maşallah. Yine de videoda çekmediğim için üzüldüm. E, bunu sosisle beraber göstereceğim inşallah. Ama hazırlama kısmını göstermeyeceğim çünkü çekerken e, yapmak çok zor oluyor. Hemen hazırlıyorum, geliyorum inşallah.
İnşallah.
Sosisi koyduğum yeri e, çekmek istedim. İçimde kaldı çünkü. Az önce yaptığımı eşime yapmıştım. O yüzden daha çok özendim. Bu benimki. Biraz dağınık duruyor olabilir ortam. Kendiminkine çok özenmedim. Aa, sosissiz olur mu? Nasıl unuttum ya? Vallahi billahi. <clears throat>
Evet. Kaşığım da çok büyük. O yüzden on kere koydum. Evet. Bu şekilde. Şimdi bitirelim inşallah.
Evet.
Bu da son görünüşümüz. Ben yine ketçapla mayonezi unuttum bu sefer de. Olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için.